Fenerbahçe Haber İskoçya'yı karıştıran firma. Batshuayi ve transfer. Son spor haberleri, Fenerbahçe'de transfer operasyonu devam ederken o dönemde kalan isimler de netleşmeye başladı. Lacivertli takımın Belçikalı yıldızı Michy Batshuayi, Ocak ayında veda etmeye hazırlanıyor. otuz dakika sonrasına kadar transferin kulübe aktarılmasına gerek yok. Fenerbahçe'nin Belçikalı yıldızı Michy Batshuayi'ye talipler artıyor. Bu sezon istediği şansı bulamayan forvetin takımdan ayrılması gündem oldu. otuz yaşındaki forvet, Edin Dzeko'nun da varlığı nedeniyle arka planda kaldı. Bu sezon Süper Lig'de on bir maça çıkan Batshuayi, üç gol bir asist kaydetti. Yaz aylarında Avrupa Şampiyonası'nda Belçika milli takımına katılmayı planlayan Yıldız, daha fazla forma giyebileceği bir takıma transfer olmak istiyor. Ayrılmayı düşünen Batshuayi, menajeriyle görüşerek teklifleri değerlendirmesi talimatını verdi. Ocak ayında Fenerbahçe'ye veda etmesi beklenen Yıldız, bir süredir Belçika ve İngiltere takımlarının radarında yer alıyordu. Yıldız'ın isminin şu anki piyasa değeri yedi virgül beş milyon euro. Bu videoyu beğendiniz mi? S O S button kanala abone olun. Thumbs up beğeninizi bırakın. Writing hand yorumunuzu yazın. Çan yayınlanan videoları kaçırmamak için hikayeleri açın. Loudspeaker arkadaşlarınızı ayırmayı, abone olmayı unutmayın. Bağlantıda kalıyoruz. Abrir no Google Tradutor.